Anadolu İmam Hatip Liseleri, erdemli davranışlar kazandıran ve sosyal bağları güçlendiren okul kültürü ve iklimine sahiptir. Okul kültürüne katkı sağlayan ve öğrenmeyi kolaylaştıran zenginleştirilmiş ve özgün tasarlanmış eğitim ortamlarıyla okullar öğrencinin ilgi odağı olmaktadır. Dostluk bağlarının pekiştiği, konforlu, samimi, sağlıklı ve güvenli okul pansiyonlarıyla öğrencilerimize konaklama imkanı sağlanmaktadır. Öğrencilerin okul aidiyetlerini ve özgüvenlerini pekiştiren mesleki, sanatsal, sportif etkinliklerle öğrencilerin bireysel ve sosyal becerilerini ve yeteneklerini geliştiren zengin, sosyal ve kültürel faaliyetler gerçekleştirilmektedir. Öte yandan temel İslam bilimleri ve hitabet derslerindeki mesleki uygulamalarla öğrencilere liderlik becerileri eğitimi verilmekte. Toplumsal sorumluluk ve gönüllülük çalışmalarıyla güzel alışkanlıklar kazandıran örnek uygulamalar yürütülmektedir. Okullarımızda öğrencilerimizin bedensel, ruhsal ve zihinsel gelişiminin farkında olarak problemlerini çözmesine ve doğru kararlar vermesine yardımcı olan etkin bir rehberlik hizmeti verilmektedir. Eğitime destek veren güçlü okul aile birliği, ailelere yönelik rehberlik faaliyetleri ve veli seminerleriyle okul aile işbirliği bağları güçlendirilmektedir. Anadolu İmam Hatip Liselerinde ve İmam Hatip Ortaokullarında verilen eğitimin muhtevası ve gerçekleştirilen çalışmalar Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü internet adreslerinden ayrıntılı olarak incelenebilir. din öğretimi nokta meb nokta gov nokta tr, din öğretimi okullar nokta meb nokta gov nokta tr.